Arkadaşlar bu videoda ekranda gördüğünüz skin'i sizlere hediye ediyorum. Bu çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler kanala abone olup videomu beğenmek ve açıklama kısmından Discord'a gelmek. Çekiliş Discord'dan yapılacağı için muhakkak gelmeniz gerekiyor. Bol şans. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün C S G O Cases'ta tekrardan kasa açılımı yapacağız. Kasa açılımına geçmeden önce burada deposit kısmına gelerek referans kodu bölümüne küçük harflerle aykuri kodunu kullanırsanız sıfır nokta yetmiş yedi sent artı yüzde on yükleme bonusu alabilirsiniz. Ayrıca, e, açıklamadaki bağlantı veya sabit yorumdaki linklerine gelip siteye kaydolabilirsiniz. Aynı bonusları alacaksınız. Şimdi gelelim. Şurada ücretsiz kasaları da göstereyim. Burada ücretsiz kasalarda şanssız deneyebilirsiniz. Şu şurada yoktu işte. Bunu da önceki videoda gösterdim. Adam dün çıkardı. Bedava kasadan Navaja F çıkardı. Şimdi bu videoda konumuz yine kullanıcı kasaları. Kullanıcı kasalarının bir dönüm noktasına onuncu bölümüne, e, gelmiş bulunmaktayız. Şimdi size kasa oluşturmayı göstereyim. Sonra kasaları açmaya geçelim. Burada geldiniz, kasanın adını yazdınız, kasanın şeklini seçtiniz. Kas, sonra kasadaki fiyatları belirleyip sonra bunların oranlarını belirlediniz. Site si-, size bir, e, şey verecek. Ona göre kasanın fiyatını, e, belirleyecek. Gelip burada kasadan alacağınız payı vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi favorilere gelelim. Ha bu arada unutmadan oluşturduğunuz kasayı gelip Discord sunucusunda C S G O Cases sizin oluşturduğunuz kasalar, e, odasına atmanız lazım. Oradan topluyorum kasaları çünkü. Şimdi bugün, e, bakalım nereye kadar gelirim. Büyük ihtimalle şu yüzde yüz yetmiş beş profite kadar gelirim. Orion kasasından başlayalım. Ne istiyoruz? Buradan, e, t-, Orion kasası ama içinde Traitor var. Yani bunu istiyoruz. Buradan bizi zaten on dolarlık bir kasada şu kurtarıyor. Artık bu da artık götümüzü topluyor diyelim de bunlar gelmesin. Açalım. Hızlı hızlı açacağım. iki yüz dolarlık bir tane geldi. Diğerleri yani götümüzü topladı gibi. Mi toplamadı. Büyük ihtimalle zarar ettik onlardan. Yani bir tane geldi. Ya da kasanın fiyatı ediyor yani. İki tane geldi ki bunlar çok ucuz. Aslında hepsi aynı para. Ya. Bakalım. Ya zaten iki bin beş yüz kaç dolarla başlamıştık? iki bin beş yüz pardon yirmi beş bin üç yüz dolarla başlamıştık. Öyle bir şeyle başlamıştık. Ee, devam edelim. Arkadaşlar bu arada sürekli bir şekilde Discord'da, e, çekiliş yapıyoruz. E, videonun başına da koymuşumdur. Gelip çekilişlere katılmayı unutmayın. E, zor bir şartı yok. Gelip zaten şöyle kanala abone olup videoyu yorum attığınız zaman çekilişe katılmış oluyorsunuz. Sadece çekiliş Discord'dan yapıldığı için Discord, Discord'a gelmeniz gerekiyor. Tek olay o. Buradan bir kasanın fiyatı ne? yirmi dolar. yirmi dolar otuz dolar arıyoruz herhalde. Yani aldım çıktım kasası gibi. Şimdi beş tane açalım.
E bize bir tane gelir işte bak yüzde elliden. Bir tane geldi. Böyle bir şans. Bir tane daha açıyorum. Yani. Yani çok büyük zarar ettiriyor bize. Şu yüzde elliden nasıl tutturamazsın? Anlamış değilim. Geri gelelim. AYKURİ Premier kasası. Bıçak var, eldiven var. Bıçak, eldiven şansımız var. yüzde beş şansımız var herhalde. Toplam yok. yüzde altı şansımız var. Bu da kurtarıyor, bu da kurtarıyor. Bu işte kurtarıyor, kurtarmıyor gibi bir şey. Şunlar gelmesin. Bakalım bir bıçak, bir eldiven almaya çalışalım. Bir eldiven aldık. Bir M dört aldık. Bir de bıçak ver bize. Bize bıçak ver. Hızlı hızlı açıyorum. Bir de bıçağımızı aldık. Tamam, bu kasadan ee, geçti. AYKURİ yüzde yirmi beş kasasına geldik. yüzde yirmi beş şanslan. İki tanesinde kar elde ediyoruz. Biri zarar, ikisi zarar. yüzde elli yüzde elli şansımız var aslında bakarsanız. Bundan da açalım birkaç tane. Tamam. Tamam, bunlar zarar ama yani. on dört dolar. Bak şimdi. Bu on, yirmi, otuz dolar. Şu ikisi de geldiği için otuz. Bakayım şu gelmedi. Büyük ihtimalle kârda mıyız? Aynen, kârdayız. Geçelim. AYKURİ High Risk kasası diyor bize yüzde kırk şansla Gamma Doppler veriyor. Ama yüzde altmış şansla da yiyor bizi. Şimdi bundan bir beşte açalım. Sonra diğer kasaya geçelim. Yavaş açılsın. Yapma yapma ya, bu olamaz. yüzde kırk şansın nasıl böyle bir şey yapabilirsin ya? Şimdi hızlı attım. Abi yok, imkanı yok. Nasıl olabilir? yüzde altmışı mı tutturuyoruz harbiden? Süre ah üç tane verdin. Ya nasıl anlamıyorum. yüzde altmış şansla nasıl tutturabiliyoruz onların hepsini ya? yüzde kırk şansımız var diğer bıçaklar için. Akıl alır gibi değil ya. AYKURİ yüzde on kasası diyor. Bize altı on şansımız var Tiger Tutlar için. Açalım. Bir tane geldi. üç yüz dolar. Kaç dolara verdik biz buna? iki yüz dolara. Güzel. Gelmedi. Bir tane daha açayım. İki tane gel. Hadi bir, bir tane daha açayım. İki tane geldi. Çok güzel kar elde ettirdi bize. Şundan iki tane geldi. Mükemmel. Gelelim buraya. AYKURİ Face beş x diyor. Aç. Hızlı aç diyorum ona. yüzde otuz şansla. İki tane vurursak kârdayız.
İki tane vurduk, kârdayız. Bir tane daha açarım. Hızlı açarım. İki tane daha vurdum, ben çıkarım abi. Diyor ki AYKURİ yüzde elli win kasası. yüzde elli şansla yüz dolar, diğer türlü yüz elli dolar kaybediyoruz. Burada tabii ki kaybetme riskimiz çok yüksek. Bana iki tane ver en azından. İki tane ver bunun içinden bana. En azından iki abi bir tane ya. Yok abi ya. Ne diyor? Knife and Gloves. Knife and Glove kasasından diyor bana yüzde yirmi, otuz, otuz beş, otuz yedi şanslı kar elde edebiliyoruz. Kaç tane açalım? Bundan bir beş tane açalım. Karambit lore, otrotonik, eldiven. Ama bu ucuz ya. Şu ikisi. Evet, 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 evet. Mükemmel. Kaç dolar? sekiz yüz küsür dolar. Aa, ben kaç dolar verdim ki? Tabii kar elde ettik ama çok da bir şey etmedik. En azından zarar etmedik. üç x for knife diyor. üç tane açtığın zaman bıçağı alırsın diyor. Öyle mi? beşli beşli üç tane açalım. Şansımızı yükseltelim bakalım. Aha! Az önce hızlı açtım diye öyle bir sıkıntı çıktı ama Cut Knife Field Tested yüz beş dolarlık item verdi bize. Kaç dolar vermiştik? altmış dört dolar. Güzel. İki tane bıçak verdi. Bunların şansları ne? yüzde üç, yüzde dört. Güzel. Bundan sonra full yakarız abi. Ay, iki tane daha verdi. Allah Allah. Ya yüzde kırk şansla bir sürü şeyi kaçırıp gelip burada yüzde iki şansla bu bıçakları çıkarabiliyorum ya. Ben anlamıyorum ya. Al, iki tane daha geldi. Para, şu anda para farmlıyorum. Abi bak, full kar gidiyor yani. Mükemmel. <laughs> Ben bayıldım bu kasaya. Al. Tamam, gelmedi. Mükemmel ya. Bayıldım. Şimdi gelelim sonda yüzde yüz yetmiş beş ihtimalle profit kasası diyor bize, küçük, e, düşük bütçeli bir kasa. Ne diyor? iki doları verip iki nokta altmış yedi dolar alabilirsin yüzde altmış altı şansla. Bakiyeyi yükseltmek için kullanılan bir kasa olabilir. Yani iki dolar attım. A K çıktı, bakiyemi yükselttim. Artık ne bileyim. Yani öyle bir kasa olması gerekiyor yani. Başka bir şey düşünemiyorum. Şöyle beş de atsam.
Yani üç tane geldi zarar. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Ee, bakalım şimdi şuraya gelelim. İlk önce bitirmeden önce beş bin sekiz yüz otuz bir dolar. Yani büyük kaç dolar zararımız var? altı bin dolar desek, şurayı da on sekiz bin dolar desek yirmi dört bin dolar. Yani bin beş yüz dolar küsuratları da eklediğimiz zaman zararımız var. Ee, şu son kasa gerçekten hoşuma gitmişti. O kasa harbi bir sürü bıçak çıkardık buradan. altmış dört dolara iki yüz dolar, iki yüz dolar sürekli bir sürü bıçak aldık. Hoşuma gitti. O kasayı deneyebilirsiniz. Denemeden önce gelip burada tekrar hatırlatıyorum. Geldiniz. Referans kodu bölümüne geldiniz. Aykuri yazdınız. Sonra ne oldu? yüz dolar yükleme yapacaksın değil mi? yüz doları on dolarda bakiye alıyorsun. Mis gibi tertemiz. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.